Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Günlerdir fabrikada nöbet tutan İstanbul Topkapı Şişecam Fabrikası işçileri polis tehdidiyle karşı karşıya kaldı.
Ölmek var, dönmek yok. Biz bu yola baş koyduk.
Ben bir polis annesiyim, polis! Bu polisleri niye getirip benim karşıma dikiyorsun? Ben emeğimi istiyorum, emeğimi!
Fabrikanın Eskişehir'e taşınmasıyla işsiz kalan ve 5 gündür direnişte olan işçiler polise geri adım attırdı.
Polis gitmeden buradan inmek yok. Polis gitmeden buradan inmek yok.
İşveren valiliğe yazdığı dilekçeyle 5 gündür fabrikada nöbet tutan işçilerin çıkarılmasını, hatta fabrikanın tamamen boşaltılmasını istedi. 20'yi aşkın çevik kuvvet aracı sabahın erken saatlerinde fabrikanın kapısına dayandı.
Ölmek var, dönmek yok. Biz bu yola baş koyduk.
Polis fabrikanın tüm girişlerine barikat kurdu. İşçi aileleri bu tabloya isyan etti.
Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Biz çocuklarımıza gemicik istemiyoruz. Biz çocuklarımıza eğitim hakkını istiyoruz. Biz ekmeklerini istiyoruz.
Babamı kimse işsiz bırakmasın.
Ömür billah iki ayağımız elimizde onun sırtında.
Benim oğlum polis kolejinde okuyor. Ben bu devlete polis yetiştiriyorum. Yazıklar olsun o devlete. Sayın Başbakan, şehidine sahip çıkmıyorsun, polisine sahip çıkmıyorsun, işçine sahip çıkmıyorsun. Ben bir polis annesiyim, polis! Bu polisleri niye getirip benim karşıma dikiyorsun? Ben emeğimi istiyorum, emeğimi. 3 tane çocuğum var, onun geleceğini istiyorum. Yazıklar olsun diyorum devlete, yazıklar olsun.
Başbakanımız şehidine sahip çıkmaz, polisine sahip çıkmaz, işçisine sahip çıkmaz. Ne işi var o koltukta?
Biz suç mu işledik? Yani neden bu kadar polisi karşımıza koyuyorlar onu anlamadım ben.
Ancak işçileri fabrikadan çıkarmak öyle kolay değildi. Şişecam işçileri fabrikanın çatı ve bacasına çıkarak iş yerlerini terk etmeyeceklerini bir kez daha gösterdi.
Mücadelemizi kazanacağız.
Ben hakkımı istiyorum. Sonuna kadar da direneceğim.
Sonuna kadar buradayız. 9 gündür direniyoruz. Lütfen onları sağduyuya davet ediyorum. Biz buradan bu iş bitmeden inmeyeceğiz.
Biz burada ekmeğimizin derdinden başka hiçbir şey düşünmüyoruz.
İşçiler ellerinde Atatürk portresi ve Türk bayrağıyla emeklerine sahip çıktı. Direnen emekçiler Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı attı. Kristal İş Sendikası'na üye işçilere bu önemli günde destek veren yalnızca aileleri değildi. Şirketin Gebze ve Yenişehir şubesinden gelen emekçiler de destek verdi.
Haklı davalarında biz de yanlarındayız. Sonuna kadar arkadaşları destekliyoruz. Teşekkür ederim.
Biz de aynı şekilde sonuna kadar destekliyoruz. Arkadaşların arkasındayız.
İşçilerin kararlılığı polise geri adım attırdı. Sendika yöneticilerinin polisle görüşmesinin ardından çevik kuvvet ekipleri fabrikadan ayrıldı. Barikatların açılmasıyla işçiler ailelerine kavuştu.